Lokman aleyhisselâm. Dâvud aleyhisselâm zamanında Umman tarafında yaşayan Hazreti Lokman, tabiplerin piridir. Hikmetli sözleri ve nasihatleri meşhurdur. Hazreti Lokman aleyhisselâm peygamber veya velîdir. Dâvud aleyhisselâm zamanında Arabistan'ın Umman tarafında yaşadı. Dâvud aleyhisselâmla görüşüp ondan ilim öğrendi. Dâvud aleyhisselâma peygamberlik bildirilmeden önce müftî olan Lokman Hakîm, Dâvud aleyhisselâma peygamberlik bildirildikten sonra fetvâ vermeyi bıraktı ve ona ümmet oldu. Kendisine hikmet verildi. Eyyûb aleyhisselâmın teyzesinin oğlu olduğu da rivayet edilmektedir. Lokman ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmekte olup bir sureye Lokman ismi verilmiştir. Bu surenin on ikinci ayetinde mealen biz Lokman'a hikmet verdik buyurulmaktadır. Buradaki hikmet tabirinin akıl, anlayış, ilim, ilimle amel etmek ve doğru karar vermek demek olduğu tefsir kitaplarında yazılıdır. Lokman Hakîm tabiplerin piridir. Hikmetli sözleri ve oğluna verdiği nasihatler meşhurdur. Lokman Hakim'e sen bu hale nasıl geldin dediklerinde doğru sözlü olmak, emaneti yerine getirmek, lüzumsuz söz ve işi terk etmekle cevabını verdi. İnsanlar ondan nasihat istediler. O da şöyle nasihat etti. Öncekilerin ve sonrakilerin ilimleriyle amel edilebilmesi için sekiz şeye dikkat etmek herkese lazımdır. Dört zamanda dört şeyi korumak gerekir. Namazda gönlü, halk arasında dili, yiyip içmede boğazı, bir kimsenin evine girince de gözü korumaktır. İki şeyi hatırdan hiçbir zaman çıkarmamalıdır. Bunlar Allahu Teala'nın büyüklüğü ve ölümdür. İki şeyi de tamamen unutmaya çalışmalıdır. Bunlar da bir kimseye yapılan iyilik ile dost ve yakınlardan görülen kötülüktür. Lokman Hakim'in oğluna nasihatlerinin bir kısmı şöyledir. Ey oğlum! Dünya derin deniz gibidir. Çok insanlar onda boğulmuştur. Gemin takva, yükün iman, halin tevekkül olsun. Umulur ki kurtulursun. Ey oğlum! Allah-u Teala'yı anan, hatırlayan insanlar görürsen onlarla ol. Alim olsan da ilminin faydasını görürsün ve ilmin artar. Sen ehil isen sana öğretirler. Allah-u Teala onlara olan rahmetinden seni de faydalandırır. Allah-u Teala'yı zikretmeyenleri görürsen onlardan uzak dur. Ey oğlum, yalandan çok sakın. Çünkü dinini bozar ve insanlar yanında mürüvvetini azaltır. Bununla hayanı, değerini ve makamını kaybedersin. Ey oğlum, hep üzüntülü olma. Kalbini dertli kılma. İnsanların elinde olana tamah etmekten sakın. Kazaya razı ol ve Allah-u Teala'nın sana verdiği rızka kanaat et.
Ey oğlum, sükût etmekle pişman olmazsın. Söz gümüş ise sükût altındır. Ey oğlum, ölümden şüphe ediyorsan uyku uyuma. Uyuduğun ve uyumak mecburiyetinde kaldığın gibi ölüme de mahkumsun. Dirilmekten de şüphe ediyorsan uykudan uyanma. Uykudan uyandığın gibi öldükten sonra da dirileceksin. Ey oğlum, helal kazanç ile yoksulluktan korun. Yoksul kimse şu üç musibetle karşılaşır: Din zayıflığı, akıl zayıflığı ve mürüvvetin kaybolması. Ey oğlum, tövbeyi yarına bırakma. Çünkü ölüm ansızın gelip yakalar. Cenab-ı Hak rahmet eylesin, şefaatlerine nail eylesin.